Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün personel alımı ilanından bahsetmiş olacağım. İşletme Genel Müdürlüğü bünyesinde elli yedi yeni işçi alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Alımlar tren teşkil işçisi ve liman vinç operatörü pozisyonlarında yapılacaktır. Başvurular İŞKUR üzerinden online olarak gerçekleştirilecek. Alım yapılacak pozisyonlara bakacak olursak farklı illerdeki iş yerlerinde görevlendirmek üzere kırk sekiz tren teşkil işçisi, Haydarpaşa Liman İşletme Müdürlüğü'nde görevlendirilmek üzere dokuz liman vinç operatörü olmak üzere toplamda elli yedi kişilik bir alım gerçekleştirilecektir. Her iki pozisyon için de adayların K P S S'den belirli bir puan almış olmaları gerekiyor. Başvuru tarihimize baktığımız zaman üç yedi Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılacaktır. Alım yapılacak olan illerin, kadroların, genel ve özel şartlarının olduğu linke videonun açıklama kısmında yer alan linkten ulaşabilirsiniz. Başvuru yapan adaylar sözlü sınava tabi tutulacak olup sözlü sınav ilgili kurum tarafından belirlenen tarihte ve yerde yapılacaktır. Adayların değerlendirmesi K P S S puanının yüzde kırkı ve sözlü sınavda kurul üyelerinin verdiği puanların ortalamasının yüzde altmışı alınarak hesaplanacaktır. Başarı puanı altmışın altında olan adaylar başarısız sayılacak. En yüksek puandan başlamak üzere ihtiyaç duyulan personel sayısı kadar asıl ve yedek aday belirlenecektir. Mülakatta adaylara özgüven, yazılı ve sözlü iletişim becerileri, gözlem, yetenek, stres ve problem çözümü yetenekleriyle ilgili mesleki bilgi düzeyleri gibi konulardan sorular yöneltilecektir. Başvuruya ilişkin detayları videonun açıklama kısmında bırakıyorum. İlgili linke tıklayarak detayları inceleyebilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Güncel personel alımlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.